Bu bölümde gerektiğinde Internet Explorer'ın logosunu belirtilen boyutlara uyan seçtiğiniz bir resim ile değiştirebilir, dilerseniz Internet Explorer araç çubuğu için bir arka plan resmi seçebilirsiniz. Logo değiştirmek için Change Internet Explorer Logo bölümünde belirtilen ölçülere ve özelliklere uyan bir resmi veya Tweak X P'nin bu özelliklere göre hazırladığı örnek resimleri ilgili düğmeyi tıklayarak seçebilirsiniz. Varsayılan resmin yüklenmesi için Restore Internet Explorer Default Picture düğmesini tıklamanız yeterlidir. Araç çubuğu için bir arka plan resmi belirlemek istiyorsanız, ilgili bölümdeki Open and Set B M P File düğmesini tıklayın ve Tweak X P'nin bu özelliklere göre hazırladığı resimler arasından bir seçim yapın. Seçtiğiniz resmin görünümü ön izleme penceresinden görüntülenecektir. Seçtiğiniz arka plan resmini kaldırmak için Do Not Use Background düğmesini tıklamanız yeterlidir. Sık kullanılanlar klasöründe bulunan öğeleri istediğinizde yeniden sıralayabilirsiniz. Bunun için Resort to Favorites düğmesini tıklamanız yeterlidir. Şimdi diğer seçenekler için More Internet Explorer Tweaks düğmesini tıklayın. Internet Explorer uygulamasını başlattığınızda görüntülenecek olan başlık bilgisini ilgili alana yeni bir metin girerek değiştirebilirsiniz. Metni girdikten sonra Save New Title düğmesini tıklayın. Varsayılan başlık bilgisine geri dönmek için Restore Default Title düğmesini tıklayabilirsiniz. Internet Explorer adres araç çubuğuna girdiğiniz adres bilgilerinin silinmesi için Clear Internet Explorer Type U R L History düğmesini tıklayın. Gerekirse Internet Explorer için varsayılan bir indirme klasörü belirleyebilirsiniz. Bu durumda bir dosya indirmek istediğinizde varsayılan olarak bu klasör önerilecektir. Bunun için Browse düğmesini tıkladıktan sonra bir klasör seçmeniz yeterlidir. Internet Explorer zaman zaman otomatik olarak yeni bir güncelleştirme olup olmadığını kontrol etmektedir. Bu özelliği devre dışı bırakmak istiyorsanız ilgili seçeneği tıklayın ve etkinleştirin.